YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün altı Şubat iki bin yirmi beş günlerden Perşembe. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. beş tane olgudan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi Aksaray'ın Gülağaç ilçesinde yedi çocuklu seksen dört yaşında Sabri Pamuk, bin dokuz yüz doksan dörtte o bölgede belediye başkanlığı yapmış. Müstakil evinin dört buçuk metrelik yüksekliğinden kara bakarken düşmüş. Şimdi kar yağışını seyrederken düştü şeklinde haber. Burada akla tabi haberin sunuluşundan hani seksen dört yaşında ileri yaşta birisi kazayen düştü imajı oluyor ama yedi tane çocuğu var. Adli tıpın aklına birkaç şey daha gelir. Hani o esnada kazayen de düşmüş olabilir, kalp krizi de geçirip düşmüş olabilir. İtilme imkanı da söz konusu olabilir. Çünkü yedi çocuk ve ortada da bir para miras varsa bir an evvel artık bu mirasa kavuşalım söz konusu da olabilir. İntihar da olabilir. Bu da bir alternatif. Bunların hepsi otopsiyle ortaya çıkartılamaz. Kolay değil ortaya çıkartmak. Ama orada cenazede elde edilecek yaralama şeklinden, paterninden falan yorum da yapılabilir. Diğer adli soruşturmada ele geçecek bilgilerden de değerlendirme yapılabilir. Yine fizik dediğimiz bu adli fizik diye bir alan var. Oradan düşmenin nasıl bir şekilde olduğu ile ilgili değerlendirme yapılabilir. Yani bu Sabri Pamuk'un seksen dört yaşındaki eski belediye başkanlığı da yapmış yedi çocuklu şahsın dört buçuk metreden düşüp vefat etmesi tam adli tıpın çözmesini beklediği konulardan bir tanesi. Şimdi ikinci bir haber Kocaeli'nde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı bir barınma evinde, işte kreşte yirmi bir aylık bebek yatağında ölü bulunmuş. Burada yatağı ölü bulan görevli tabi bildirimde bulunmuş derhal güvenliğe, polise, savcılığa vesaire. Otopsi işlemi de mutlaka yapılmıştır. Adli idari soruşturma başlatıldı diyor Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı. Ama bu çocuğun ölümü de hani ani beklenmedik ölüm kategorisinde de olabilir. O zaman herhangi bir kişi hakkında işlem yapılmaz. Ama çocuğun herhangi bir nefes yoluna bir şey kaçmasından tutun, bir enfeksiyonun zamanında bildirilememesine bağlı bu durumdan olmasından tutun, istismara kadar pek çok olay aklımıza gelir. Öyle olunca bu da otopsiyle çözüme kavuşturulması umulan bir ölüm tipi. Bunun dışında Aksaray'da Sahibe Genç diye elli sekiz yaşında bir kadın İşte gripal enfeksiyon nedeniyle özel hastaneye götürülmüş. yirmi üç Ocak'ta oluyor bu olay ama basın yayın organlarında şu an var haberi. O da beş çocukluymuş. O da serumu taktırdıktan sonra işte bittikten sonra anladığım ya da serum kolundayken kötüleşmiş, fenalaşmış ve sonrasında ani şekilde hayatını kaybetmiş. Otopsi işlemi yapılmış diye değerlendiriyorum. Haber öyle gibi. Ve bu ani beklenmedik ölüm kategorisinde değil. Çünkü burada artık bir ilacın etkisinden vesaireden de ölüm ortaya çıkmış olabilir. Yani ani beklenmedik ölüm, çünkü elli sekiz yaşında hani çok da ölüm beklediğimiz bir yaş olmamakla birlikte yine de hani burada tıbbi uygulama hatası var mı, dikkat özen eksikliği var mı, hepsinin masaya yatırılacağı bir durum. Bunun dışında ünlü siyasetçilerden Abdüllatif Şener'in oğlu ki kırk iki yaşında Bedirhan Şener anneannesini öldürmüştü seksen yedi, seksen yaşında otuz bir Temmuz'da tabancayla. Onun yargılaması devam ediyormuş. İlk başta onu Bilkent Şehir Hastanesi'ne yüksek güvenlikli psikiyatri kliniğine yatırmışlardı. Normalde önce cezaevine gider sonra psikiyatri kliniğine giderdi. Ben o dönem bunu eleştirmiştim direkt hastaneye götürülmesine. Buradan akli melekeleri yerinde diye bir rapor çıkmış. Sonra mahkeme, Ankara birinci Ağır Ceza Mahkemesi ya da savcılık adli tıpa da sevk etmiş. Oradan da akli melekeleri yerinde diye bir karar çıkmış. Şimdi gene yargılama devam ediyor. Üçüncü celse bitmiş gördüğüm, anladığım kadarıyla. Hacettepe Psikiyatri Anabilim Dalı'ndan bir özel rapor, buna uzman görüşü deniyor. O gelmiş dosyaya ve burada işte akıl hastası olduğu ile ilgili bir değerlendirme var herhalde. Çünkü haberde haber raporun içeriği yok. Ama öyle olmuş olmalı ki Bilkent Şehir Hastanesi ve Adli Tıp'ın hani akli melekeleri yerinde ceza ehliyeti tam raporuna rağmen Hacettepe Psikiyatri'nin raporu hani itibar görsün diye avukatın itiraz etmesi hani bir çelişki ortaya çıktı, bunu giderelim de olabilir. Ama Ankara birinci Ağır Ceza Mahkemesi bunu herhalde pek ikna edici, yeterli bulmadı. O nedenle bu yeni rapor talebini reddetmiş ve şahıs hani akli melekeleri yerinde değildi, anneannesini işte tabancayla öldürdü ama akıl hastası gibi bir yaklaşım vardı. Bunu çürütür bir iki tane rapor var. Biri Bilkent Şehir Hastanesi'nden, biri Adli Tıp'tan. Bir de Hacettepe Psikiyatri'den işte anladığım kadarıyla akli melekeleri yerinde değil şeklinde bir rapor olmalı. Çünkü itiraz edildiğine göre. Ama mahkeme şimdilik o raporu itibar etmemiş ve duruşmayı ertelemiş. Bakalım izleyen süreçte nasıl bir gelişme olacak.
Bugün değerlendireceğim son olgu Tekirdağ Malkara'da acı bir olay yaşanmıştı. Sıla Yeniçeri diye iki yaşında bir çocuk işte hem kafa travmasından ölmüştü hem de cinsel istismara da uğramıştı, yani tecavüze uğramıştı. Sonra anne akıl sağlığı yerinde mi diye otuz yaşında Bakiye Yeniçeri adli tıpa gönderilmiş. Akli melekeleri yerindedir diye rapor çıkmış. Çünkü bütün suç işleyenler hani ben akıl hastasıyım, akli melekelerim yerinde değil diye bir yaklaşım gösterir. Çünkü bu durumda ceza verilmez güvenlik tedbirine hükmolunur. O da akıl hastanesinde tedavi ve koruma şeklinde oluyor. Burada da işte belli bir süre tedavi gördükten sonra tekrar toplum açısından risk ortadan kalkarsa salı verilme imkanı var. Türkiye'de bu durumda işte on dört on altı ay içinde tekrar kamuoyuna karıştıkları için bu kişiler bunu tercih ediyor herkes. Yani böyle bir imkandan yararlanabilirsek ağırlaştırılmış müebbet hapiste cezaevinde yatacağımızda işte hastanede yatar çıkarız diye değerlendiriyorlar. Adli tıpta tabii elbette bu konulara vakıf olduğu için değerlendirmelerde her şeyi göz önüne alıyor. Burada otuz yaşında Bakiye Yeniçeri için akli melekeleri yerinde ceza verilmesi mümkündür diye bir değerlendirmede bulunmuş. beş kişi tutuklu. Bu kadının birlikte olduğu adam artı iki tane çocuk var. Bir on beş, bir on dört yaşında. İşte bu Sıla Yeniçeri'yi istismar edip ölümüne neden oldu diye değerlendirilen. Onlar da yargılanıyor. Bir de bunlardan bir tanesinin babası var. O da işte tutuksuz yargılanmaya geçmiş. Çünkü hani evlatlarını ihbar etmedi vesaire gibi olaya karışıp da suçun işlenmesine katkı sağlamamıştır diye düşünülmüştür. Çünkü o zaman tutuksuz olmazdı aksi düşünülseydi. Şimdi bu olayda Elif Akyüz diye yirmi yedi yaşında bir kadın, bu Sıla Yeniçeri'nin yani ölen iki yaşındaki çocuğun teyzesi. Yani Bakiye Yeniçeri'nin tutuklanan annenin kız kardeşi. O da yirmi yedi yaşında. Bu Bakiye Yeniçeri'nin bir de beş yaşında bir kızı vardı. Onu Tekirdağ dördüncü Aile Mahkemesi'ne başvurup, çünkü anne de cezaevinde olduğu için hani velayetini bize verin biz bakalım demişti. Sonra bu kadın da yirmi dört Kasım'da balkondan düştü. Böyle dördüncü kattaki bir evin balkonundan. Bu da işte şüpheli bir ölüm. Çünkü gerçekten bu olayın vehametini kaldıramayıp intihar etmesi bir mümkün. Cinayete maruz kalması da mümkün. Çünkü aile içinde muhtemelen büyük kavgalar var. Artı kaza olması çok küçük bir olasılık. Yani demin seksen dört yaşındaki şahsın kazaya düşmesi mümkün belki dedik. Ona da ben az bir olasılık veriyorum ama bu Elif Akyüz için çok daha az bu olasılık. Burada ya bir cinayet olabilir ya bir intihar olabilir. Olayın verdiği gerginlikte ikisi de mümkün. Ama İstanbul'da Birinci Adli Tıp İhtisas Kurulu'ndan, yani ölüm dosyalarını karara bağlayan kuruldan çocuğun hani ölümüyle ilgili kafa travması, yani iki yaşındaki çocuk gördüğü şiddete de ölümle karşılık verdi şeklinde bir değerlendirme de yapılmış. Halihazırda yargılamalar devam ediyor. Sanırım e, bugün yeni bir celsesi ya da dün yeni bir celsesi vardı. Ama istenen cezalar tabii ciddi. iki yaşında çocuk öldü ve ülke kamuoyunda büyük infial yaratan, vicdanları sızlatan bir ölümdü. Burada iki tane on beş ve on dört yaşında çocuk asıl bu işleri yaptı diye değerlendiriliyor. Bunlar da suça sürüklenen çocuk deniyor. Anne otuz yaşında, o da bir şekilde işte evladına sahip çıkamamış. Diğer beş yaşındaki kızı aileden alınsın isteniyordu. Orada da teyze vefat etti. Yani aile için çok acı birçok olay üst üste gelmiş vaziyette ve maalesef ülke içinde vicdanları yaralayan bir olguydu bu.